Çatışma bitmiş, ses yok.
Girelim hadi.
Üç adam var yerde. Ölmüş.
Bunlar da.
Abi, abi bırakın beni gideyim.
Tamam tamam tamam, dur dur dur. Kanamam var. Bekle, ambulans çağıracağız.
45-44'ten merkeze, eski fabrikaya acil ambulans istiyorum.
Şöyle bastır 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 bastır. Ne oldu burada? Anlat.
Abi görmüyor musunuz halimi? Neyi soruyorsunuz?
Kim saldırdı oğlum size?
Mesut, bırak, bayılacak birazdan zaten. Hastaneye ulaştıralım, orada konuşuruz.
Adamlar ölüyor, biz topluyoruz. Kim bunlar ya?